Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün yepyeni bir Shadow Fight 3 videosu ile sizlerin karşısındayım. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz ve kanalımıza yeniyseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber baskın moduna Magmarion'la savaşacağız. Ama Magmarion'un 6. seviyesini oynayacağız. Gördüğünüz gibi hiçlik gücüm tam 50.000. 50.000'den sonrası daha yok. Yani alsak da alamıyoruz. Yani sadece direkt anahtar veya magmium veriyor artık. O yüzden bilmiyorum daha 50.000'den sonrası gelir mi? Herhalde yeni bir hiçlik boss'u gelirse belki daha da arttırırlar. Ama o 50.000'den sonrası da arttıracağını düşünmüyorum. Peki 50.000'e ulaştım. Ama nasıl ulaştım? Bu setle ulaştım arkadaşlar. Çukurun şampiyonu setiniz varsa bu sette rahat alırsınız. Ama bu sette oynarken de ek yetenekleri bu şekilde aldım. Kuşanmıştım. Mesela ben bunları maksamıştım oysa ki. Maksadım yani yükselttim full. Özel yeteneği de vardı bende birinci sınıf. Ondan sonra şunları kuşanırsınız. Magmarium'a çok hasar verirsiniz. Hatta vururken de canınızı bayağı arttırabilirsiniz. Bu çok işime yarıyor. Mesela şunları kuşanabilirsiniz. Şunları öneriyorum size. Ve bunlar. Şu yeni bir hiçlik sandığından çıkıyordu. Ben bunu kuşanmıştım ama ya da gölge gıdası da uygulayabilirsiniz. Yani gölge enerjisi kullanırım, öyle Magmarium'la savaşırım diyorsanız. Çukurun şampiyon setini öneriyorum Magmarion'la savaşmanız için. Varsa tabi, ama şu anda etkinliği varken de bu seti alabilirsiniz şu anda. Etkinliği var. Ben bunu zaten çekmiştim. 6. seviyesini ilk defa gireceğim bu videoda. O halde katılalım. İşlik gücü kasmak çok zor şu anda. O kadar zorluyor ki. Yani ben bile zar zor ulaştım maksadım. Bütün hiçlik enerjilerimi harcayarak ve ekstra aldım. Bir de şu mühimmat olayı. Şimdi ben mühimmat almadım daha. Bir dövüşelim. Ondan sonra eğer fazla zorlarsa alırız. Şu an kaç tane saflaştırılmış ya da şu yaygından alırız. Fark etmez. Yaygın tabii 1000 hasar veriyordu. Ama en destansı olanı yani saflaştırılmış olan değil mi? Şu an mühimmat almadım. O halde dövüşelim seninle. Boom.
Oo. Hızlı yapıyor bu arada. Bayağı hızlı. 5. seviyesinde full oynadığım için. Aa, yeni özelliği bu mu? Şöyle kafasına çakalım. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Çukurun şampiyon setiyle nasıl aldığımı görürsünüz. Zaten parladığı zaman kritik vuruşa geliyor. Parladığı anda vurduğunda canımız da bayağı artıyor. Çok da hasar vermemişiz. 2000 falan vurmuşuz. Yani diğerleri ne kadar vurmuş? Ki çok da vuramamışlar aslında. Yani bana göre. Bir bekleyelim. Hatta bir mühimmat alsam mı? Şuradan bir yaygını alalım. Evet, dövüşe girdim. Birinci round. Sana bir tane gönderelim şundan. Tamamdır. Boom. Çok hızlı doluyor ya. O ateş ileriden geriden gönderen bir şey var. Bilmiyorum ne deniyor ona. Aa, fazla hasar verdim. Şöyle kafana bir çakayım. Bakın gördünüz mü? Ama siz hangi sette oynarsınız? Yani Magmarion'un. Ben Çukur Şampiyonu setini öneririm. Tabi varsa. Şu şekilde vurabilirsiniz. Bayağı hasar veriyor yani. Sürekli şu ileriye doğru yapınca, ateş gönderme şeyini yapınca sürekli adrenalin çıkıyor. Şu an bayağı hasar verdik. Şu an birinciliği elde tutuyoruz. Bir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Yani 30 saniye bekletiyor bizi. Ama aslında çok da bekletmiyor da. Ama 30 mücevher de vermek de ne bileyim ya. <laughs> Bunun için de vermezsin, hep 30 mücevher mi vereceksin? Vermez işte. Oha, geçiyor lan beni. Eyvah. Dövüş. Bayağı hasar vermemiz lazım. Eğer yine ikinciliğe falan olursak şey yapalım. Saflaştırılmış magmium alalım. Sonra böyle. Şöyle bir vurayım sana. Bu boss'un videosunu ilk defa çekiyorum. İşte boss'un 6. seviyesini. Oy oy oy, ölüyoruz lan. Canımız dolmuyor. Canımız dolmuyor nedense. Ha, doluyor. Doldu azıcık ama.
Oy güzel. Sürekli şey yapıyor. Özel hamlesini kullanıyor. Hamle. Kılıcın. Kılıcını çağırıyor, ondan sonra geri gönderiyor. Işınlanıp onu hemen yapıyor. 5. seviyede hemen yapmıyor. 4. seviyede falan yapmıyor. O kadar hızlı değildi yani. Gene birinciyiz, güzel. Tamam. Tamam, sıkıntı yok şu an. Bu arada bir aydır da video atmadım. Bunun için üzgünüm. Ama ne yapalım? Neyse. En azından bunun için video atacağım. Başka hiçlik bossları da gelir mi acaba? Çok merak ediyorum. Başka ne tarzda gelebilir? Oy. Dur dur dur. Kaçamadım be. Onu hemen yapmasaydım iyiydi be. Tüh, yine tutturamadım. Olmadı ki. Olmadı. Ölüyoruz. Anam ölüyoruz. Öldük. <laughs> Canımız dolmadı ki. O kadar vurduk ya. Tamam, hala birinciyiz. Sıkıntı yok. Hala birinciyiz. Dövüşe girdim. Son mühimmatımı da şöyle kullanayım. Güzel vurduk. Canımız azıcık doldu. Tamam. O güzel oldu. Tatlı oldu. Hoş oldu. Ama canımız çok gidiyor ya. Ama olsun. Sürekli canımız dolarsa bir sıkıntımız olmaz da ben bunu unutuyorum sürekli ya. Aa, tuttu tuttu tuttu, tamam. Güzel, canımız da doldu. Canımız da doldu. Çok iyi oldu bu. Bu sette rahat alırsınız Magmarion'u. Fazla hasar verirsiniz. Hatta bir set daha oynayabiliriz şu anda. Hayatta kalamadık ama olsun, sıkıntı değil. Güzel. Birinci olarak bitiriyoruz. Mükemmel oldu bu. Bayağı iyi oldu. Devam edelim. Video izlemeyeceğim. Bir kere daha 6. seviyesini oynayalım ama bu sefer farklı bir setle oynayalım. Ne dersiniz? Çağın Yok setiyle de oynayabiliriz mesela. Ben bu seti yeni aldım. Kazandım. Hatta bunun etkinliği gelmişti. Tabii o zaman alamamıştım da. Bir şanslı puandan çıkarmıştım ben bu seti. Öyle almıştım ama çok da sevindim oysa ki. Bu sette de oynayalım. Hatta mühimmat şey yapmadan bakalım ne kadar hasar vereceğiz. Bir Oynayalım. Bakalım oynayabileceğiz mi? Bu sette de oynamıştım da. Magmarion'a karşı savaşmıştım. Bayağı iyi set. Hatta oynayınca göreceğiniz şimdi. Bekliyoruz şu an. Umarım fazla hasar verebiliriz bu sette de. Yani inşallah. Baskına. Dövüş. Şu an heyecanlandım. <laughs> Hadi bakalım. Cirant. Şu Sauras'ını bir etkinleştirsin. Tüh, çukura gitmedi be. Çukura gitseydi fazla hasar verebilirdik. Ah, kaçtı. Hayır. Hayır. Abi parlamamız yok ki. O kadar alışmışım ki ben şu an. Çukurun şampiyonuna. Öldük lan. Olmadı bu ya. Tüh. Lan 5. 5. sıra ne? Eyvah. Bir kere daha deneyeceğiz. Olmadı bu. Olmadı vallahi. Mühimmat alsam mı? Demedim. Neyse bir kere daha bir dövüşek de ondan sonra şey yaparız. Mühimmat alırız. Bu sefer iyi tutturmamız lazım ki geçen sefer olmadı. Tamam. Ha, oldu. Evet evet evet. Güzel. Hayır. Bu çok hızlı yapıyor, çok hızlı yapıyor. En sevdiğim hareket. Boom. Arkadan geliyor. Tamam tamam tamam. Seni bir tek çukura atamadım belki. Dur. Böyle yapsam olmadı. Çok yakın durduk be. Süre bitti, tamam. Bakalım ne kadar hasar vermişiz. Umarım fazla. Bir bakalım. Ha iyi. Tamam. Birinci olmuşuz, tamam. Sıkıntı yok. Çukura atma işi bayağı iyi çünkü acayip fazla hasar verdiği için bak. Olmadı bu. Olmadı 4. Eyvah. Eyvah.
Doğru düzgün bir hasar versek güzel olacak. Çünkü bu set bayağı, bu da iyi bir set aslında. Ama ben size çukurun şampiyonu setini öneriyorum. Bu yüzden bu sette rahat alırsınız. Yani benim dövüştüğüm taktik şey canım azıcık dolsun diye girdim de. Ah. Aa, hayır hayır hayır. Tamam, çukur attım. Bence iyi hasar verdik ya. Ama ölüyoruz. Öldük. Birinci bir garip oldu ama. Bir şey oldu. Ne olduğunu ben de anlamadım. Neyse alacağım ya. Aldım gitti. Kime? Biraz hasar verdi de. Bayağı iyi. Ama yani birinciliği sana vermem, kusura bakma. Vermeyiz. Şu mühimmat tuşuyla yetenek tuşu aynı yerde durduğu için ben tamam, sıkıntı yok. İyi kullandık. Güzel. Bu kadarcık mı? Bir de kritik vuruş böyle. Dur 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 dur. Tak. Bir şey var. Çok vuruyor ya. Girmedik. Ama canı gidiyor. Nasıl lan? Çukura girmedi ki. Nasıl canı gidiyor? Çukurda durduğu için mi canı gidiyor acaba? Ondan olabilir. Tamam, bir kere mühimmat aldık ama. Neyse tamam. Evet, dövüşe girdim. Hemen de hızlı geçiyor 30 saniyede. Ama bu da çok iyi bir an. Şöyle atayım ben şu çukura. Bu sette de ya şey oldu ya. Oha, canımız için ya. Dediğim gibi mühimmat tuşuyla yetenek tuşu aynı yerde durduğu için basamıyorum da canımı öldüm ki ben abi. Direkt öldük ya.
Şansa bak, direkt öldük. Bu set de olmaz bence. Ama ben yine de Çukur'un şampiyonu diyorum. Neyse, ben bu seti yeni kazanmıştım oysa. O yüzden ben onu öneriyorum. Çukur şampiyonuyla oynayın. Da buradan da ödül kazanmışız. Yeşil sandığı açmak. Dur, vardı benim yeşil sandığım. Bayağı vardı. Ha, iki tane açabiliriz bundan. Tamam, bir üsttekini açalım. Üstten de zaten bir şey çıkmaz ki. Yani hepsini çıkarmıştım da. Buradan da nedense çıkmıyor ya. Ben açıyorum. Hep bundan çıkmıyor. Aa, yine çıkmadı. Ama bundan da fazla veriyor. Ama yetenek çıkmadığım yetenekler var daha. Bir dakika, alacağım alacağım, dur. Çıkmayanlar da var daha. Bu kadar puan aldık, tamam. Katı silici setini veriyor buradan da. Aa. Mühimmat verir. Umarım, değil mi? Kanatlı ilaç. Aa, bundan beşer ver. Bundan da geldi. Tamam. Çok, bu da iyi oldu. Tamam abi. Evet, görmüş olduğunuz gibi kaç tane şu an benim var? Tamam. Yine de gördüğünüz gibi artmadı hiçlik gücümüz. Yani o kadar. Acaba altın seviyesinde kaç veriyor? Hiç bilmiyorum ki. Herhalde 500 falan veriyor. Yani benim tahminim. Attım salladım şu anda. Bu set de güzel aslında. Ben bunu yeni almıştım oysa ama şu an hiçbir yerde <laughs> alınmıyor. Ben şanslı balona çıkarmıştım bir etkinlikte. Hangi etkinlikte şu an hatırlamıyorum. Ama bu da güzel bir set oysa. Varsa bununla da oynayabilirsiniz. Ama şu an bu set hiçbir yerde verilmiyor. Yani dediğim gibi şans puanı almıştım. Ama Çukur'un şampiyon setini şu anda alabilirsiniz. Etkinliği var şu an mevcut. Bitmeden alın. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Shadow Fight 3 etkinlik videoları için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da hala abone değilseniz de aşağıdan abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımızın oynatma sitesinden de tüm Shadow Fight 3 bölümlerini bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.